FIRAT Üniversitesi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı akademik yılı düzenlenen törenle başladı. Açılış töreninin ardından ellinci Yıl Parkı'nda inşa edilen ellinci Yıl Anıtı açıldı.
Fırat Üniversitesi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı akademik yılı düzenlenen törenle başladı. Fırat Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, AK Parti Elazığ Milletvekilleri Profesör Doktor Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Aşkın Yeğin, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Elazığ Baro Başkanı Avukat Melih Efe, İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Alpaslan Doğan, Ankara Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, üniversite idari ve akademik personeli ile öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan açılış programı Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tarafından hazırlanan müzik dinletisiyle devam etti. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı akademik yılı açılış programında konuşan Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Fırat Üniversitesi'nin ürettiği bilgiyi toplum yararına kullanan bir üniversite olduğunu söyleyerek daima öğrencilerinin yanında olacaklarını kaydetti.
Üniversitemiz araştırma öncelikli bir üniversite olarak evrensel değerler ışığında verdiği eğitimle bilim, teknoloji ve sanat alanlarında üstün nitelikli, değişime ve gelişime açık, sorgulayıcı bireyler yetiştirmeyi, ürettiği bilgi, hizmet ve teknolojiyi toplum yararına sunmayı amaçlayan bir üniversitedir.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Fırat Üniversitesi'nin daima Cumhuriyet'in değerleriyle örtüşen bir yaklaşımla devam ettiğini söyleyerek yeni akademik yıl için başarılar diledi.
Elazığ milliyetçi ve muhafazakar bir kenttir diye. Tabii ki geleneksel bir devletçiliğimiz var ama bence Elazığ'ın devlete olan sadakati, cumhuriyete olan bağlılığı, vatana olan düşkünlüğü, milliyetçiliğinin temelinde Fırat Üniversitesi'nin varlığı yatıyor. Fırat Üniversitemizin yaşam tarzı, eğitim sistemi de Cumhuriyet'in değerleriyle örtüşen ve hiçbir zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerinden ters düşmeyen bir yaklaşımla devam ettiği için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım, başarılar dilerim.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Fırat Üniversitesi'nin başarılarını artırarak devam ettireceğini söyleyerek, ihalesi gerçekleşen yeni Fırat Üniversitesi Hastanesi ile Elazığ'ın bir şifa merkezi olacağını ifade etti.
Ben inanıyorum ki Fırat Üniversitemiz bundan sonraki süreçte de başarılarını arttırarak devam edecek, ülkemize, şehrimize ve dünyamıza çok önemli katkılar sunmaya devam edecek.
Fırat Üniversitesi Hastanemizin ihalesini gerçekleştirdik. Ben özellikle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Bey'e, yine milletvekili arkadaşlarımıza, emek veren bütün kardeşlerimize, tabii ki yine kıymetli rektörüme yoğun mesaiyle ilimize bu hastanenin kazandırılması için verdiği emekten dolayı hem kendisine hem de ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Fırat Üniversitesi'nin bir kimlik olduğunu söyleyerek eğitimi milli bağımsızlığın en büyük dayanağı olarak gördüklerini aktardı.
Bu başarıların arkasında özverili çalışan akademisyenlerimiz, araştırmalarını titizlikle yürüten öğrenci kardeşlerimiz ve üniversitemizin vizyoner yönetimi vardır. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyor. Ülkemizin bilim yolculuğuna verdiği katkı için hepsine teşekkür ediyorum. Bugün Türkiye yüksek öğretimde geçmişten aldığı ilhamla geleceğini yeniden inşa eden bir dönemi yaşamaktadır. Bizler teknik altyapıdan akademik kadroya, müfredattan yurt ve barınma imkanlarına kadar her alanda vizyoner bir bakış açısıyla hareket ediyoruz. Eğitimi sadece bir alan değil, kalkınmanın, refahın ve milli bağımsızlığın en güçlü dayanağı olarak görüyoruz.
Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Fırat'ın bereketli suyundan ismini alan Fırat Üniversitesi'nin bölge ve ülke insanına yol gösteren bir üniversite olduğunu söyledi.
Fırat'ın o bereketli suyu gibi pek çok alanda büyük hizmetler verdiğini, yetiştirdiğini, bölgenin insanına, sadece bölgenin insanına değil aynı zamanda ülkemize sayısız muazzam çalışmalarla yol gösterdiğini, ışık tuttuğunu ifade ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Fırat Üniversitemizin akademik yılının hayırlara vesile olmasını diliyor. Ee, kıymetli öğretim görevlilerine, hocalarımıza, akademisyenlerimize ve hem ilimize yeni gelmiş olan veya ilimizden üniversiteyi kazanmış olan altı bin iki yüz öğrencimiz var. kırk bin öğrencimize sağlık içerisinde, esenlik içerisinde, güzellikler içerisinde bir akademik yıl diliyorum.
Program Ankara Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu'nun stresle baş etme konulu açılış dersiyle devam etti.
Stres, kaygı, öfke deyince önce biraz sakin olmak lazım. Bu stresle baş etmenin ilk şartı, bu stresin birçok belirtisi var.
Tören en yüksek puanla Fırat Üniversitesi'ne yerleşen öğrencilere hediye takdimi, emekli olan öğretim üyelerine teşekkür belgesi, Fırat Üniversitesi'nde akademik ünvan alan öğretim üyelerine beratlarının verilmesi ve doktor öğretim üyeleriyle doçentlere binişlerinin giydirilmesiyle sona erdi.
Akademik yıl etkinlikleri daha sonra Atatürk Kültür Merkezi önünden başlayan kortej yürüyüşü ve ellinci Yıl Parkı'nda inşa edilen ellinci Yıl Anıtı'nın açılışıyla devam etti. Yürüyüş sırasında dev Türk bayrağı açılarak katılımcılar Cumhuriyet coşkusunu ve üniversitenin elli yıllık geçmişini birlikte kutladı. Etkinlik boyunca Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğrencileri müzik dinletileri sunarken davul ve klarnet gösterileri düzenlendi. Yürüyüşün ardından ellinci Yıl Parkı'nda inşa edilen ellinci Yıl Anıtı'nın açılışı yapıldı.